Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün videonun adından da anlaşılacağı gibi size Amerikan borsasında yatırım yapmak için cazip olan, benim de şahsen yatırımcısı olduğum ve çok sevdiğim beş endeks fonunu tanıtacağım. Belki endeks fonlarının ne olduğunu bilmeyen izleyiciler varsa kısa bir tanımla endeks fonu dediğimde bir sepet hayal edin ve bu sepetin içinde yüzlerce, hatta bazen binlerce firmanın hissesinin olduğunu düşünün. Endeks fonları tüm bir borsayı veya bazı endüstrilerin performanslarını taklit ettiği için bir endeks fonu satın almanız bu endeks fonunun içindeki tüm firmaların hisselerinden çok küçük bir pay satın almanız demektir. Ancak tek tek bin hisse satın almanın maliyeti bir endeks fonu satın almaya oranla daha yüksek olduğu için endeks fonları özellikle son yıllarda uzun vade odaklı yatırımcılara hem düşük maliyeti hem de en ideal risk dağılımını sağladığından dolayı oldukça cazip gelmiştir. Videonun özellikle geniş bir portföy oluşturmak isteyen, risk dağılımını seven ve risk alma seviyesi düşük olan yatırımcılarla tek tek hisse analizi yapmayı sevmeyen veya borsaya giriş yapmak isteyen yeni yatırımcılar için oldukça ilgi çekici olacağını düşünüyorum. Eğer videom hoşunuza giderse lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sayede YouTube'da daha fazla insana ulaşarak yatırımcılık ve finans gibi konularda onlara da yardımcı olabilirim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum ve artık başlıyorum. Birinci endeks fonumuz borsada V F I A X koduyla alımı satımı yapılabilen Vanguard beş yüz Index Fund Admiral Shares adlı endeks fonudur. Bu endeks fonu benim kişisel favorimdir. Çünkü bu endeks fonu içinde Apple, Microsoft ve Facebook da dahil olmak üzere Amerika'nın en değerli beş yüz firmasını barındırmaktadır. Yani bu endeks fonunu satın aldığınızda Amerika'nın en değerli beş yüz firmasının her birinden küçük bir paya sahip olabilirsiniz. Üstelik bu endeks fonunun fiyatı da örneğin Amazon'dan bir hisse almaya oranla veya Tesla'dan bir hisse almaya oranla çok daha düşüktür. Yani normal şartlarda bir Amazon hissesi satın alacak kadar paranız olmasa bile Amazon hissesini içeren bu fonu satın alabilirsiniz. Buna ek olarak V F I A X veya kısaca Vanguard beş yüz Ağustos iki bin yirmi bir itibariyle yüzde bir nokta yirmi dokuzluk bir temettü getirisine sahiptir. Yani bu endeks fonu size aynı zamanda Amerika'nın en değerli beş yüz firmasının hisse performansını vermesinin yanı sıra yüzde bir nokta yirmi dokuz gibi bir temettü de sunmaktadır. V F I A X satın alabileceğiniz endeks fonlarının arasında en fazla şirkete sahip olan endeks fonu değildir. Yani risk dağılımınız bazı endeks fonlarına kıyasla bu fonda belki biraz daha az olabilir. Ancak Amerika'nın en değerli beş yüz firmasının özellikle Mart iki bin yirmideki koronavirüs çöküşünden bu yana hisse fiyatlarındaki artışı göz önünde alırsak, yani değerli olan bu beş yüz firmanın bu bir buçuk yıllık süreçte değerlerine daha da değer katmasını göz önünde bulundurursak, toplam borsa performansını aşağı çeken firmaları içermediğinden dolayı bu endeks fonu en çok getiri sağlayan endeks fonları arasındadır. İkinci endeks fonumuz borsada V Y M koduyla alımı satımı yapılabilen Vanguard High Dividend Yield E T F'tir. Birinci endeks fonumuza kıyasla V Y M yüksek temettü getirisi sunmasıyla bilinen bir endeks fonudur ve hem dört yüz on iki adet şirketin hissesini barındırır hem de risk dağılımı oldukça fazla olan bir yatırım aracına göre yüzde iki nokta yetmiş iki gibi oldukça cazip bir temettü getirisi sunmaktadır. V Y M endeks fonu çoğunlukla finans ve banka hisselerini barındırmasına rağmen tüketici malları ve sağlık sektörü gibi çeşitli endüstrilerden de hisseler barındırmaktadır. Bunlara ek olarak V Y M endeks fonu Amerikan borsasında işlem gören ve yüksek temettü getirisi sunmasıyla tanınan şirketlerin performanslarını taklit etmektedir. Yani diyelim ki çok yüksek temettü getirisi sunan ancak performansından çok memnun olmadığınız veya yüksek temettü getirisi aklınızı karıştıran bir firmanın hissesini almayı düşünüyorsunuz. Eğer bu hisse yerine V Y M endeks fonunu satın alırsanız hem bu firmanın yüksek temettü getirisine sahip olabilirsiniz hem de içinde birçok hisse barındırdığından dolayı iyi bir risk dağılımınız olur. Yani V Y M endeks fonunu satın almanız hem tek tek seçip analiz ederek satın alacağınız hisselere oranla daha az riskli olacaktır hem de bu hisselerin sunduğu yüksek temettü getirilerine de erişebilmenizi sağlayacaktır. Tabii ki V Y M'nin sunduğu yüzde iki nokta yetmiş ikilik temettü getirisi belki sizin için yeterince yüksek gelmeyebilir. Ancak arkadaşlar unutmayın ki bu kadar yüksek temettü getirisi sunan ve bu kadar yüksek bir risk dağılımına sahip başka bir yatırım aracı özellikle tek tek hisse seçmekten çekinen, risk almayı çok sevmeyen ancak temettü getirisiyle pasif gelir elde etmek isteyen yatırımcılar için çok cazip gelebilir. V Y M benim de her ay yatırım yaptığım bir endeks fonudur. Ben her ay fiyatı hangi seviyede olursa olsun V Y M endeks fonunu satın alıp ödenen temettü getirilerimi her ay arttırmaya yönelik bir strateji izliyorum. Bugünkü üçüncü endeks fonumuz V T S A X koduyla işlem gören Vanguard Total Stock Market Index Fund Admiral Shares adlı endeks fonudur. V T S A X veya V T S A X ilk iki endeks fonumuzdan çok daha iyi bir risk dağılımı sunmaktadır. Çünkü adından da anlaşılacağı üzere Total Stock Market yani tüm Amerikan borsasındaki şirketleri içinde barındırır. V T S A X içinde tam üç bin dokuz yüz sekiz şirketin hissesini barındırmaktadır. Yani nereden bakarsanız ilk iki endeks fonunun sekiz dokuz katı kadar fazla şirkete erişiminizi sağlamaktadır. V T S A X'ın içinde bulunan şirketler hem küçük hem büyük olmalarının yanı sıra içinde bulundukları endüstri bakımından da ilk iki endeks fonuna göre çok daha çeşitlidir. V T S A X belki de borsada işlem gören en az riskli ve en iyi risk dağılımını sunan yatırım aracı olabilir. Ancak V T S A X ilk iki endeks fonuna göre yüzde bir nokta on yedi ile çok daha mütevazi bir temettü getirisi sunmaktadır. Bu endeks fonu bence hem temettü getirisi kazanmak isteyen hem küçük firmaların büyük firmalara oranla hisse fiyatlarının gelecekte çok daha bir büyüme potansiyeline sahip olduklarını düşünen ve risk dağılımı en yüksek seviyede tutmak isteyen yatırımcılar için çok iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Ancak arkadaşlar unutmayın ki dile kolay üç bin dokuz yüz sekiz şirketin hissesinin hepsinin çok iyi bir performans göstermesi veya hiçbirinin batmayacağını düşünmek pek de akıllıca olmayabilir. Bu endeks fonu diğerlerine oranla en iyi risk dağılımını sunmasına rağmen getirisi Amerika'nın en değerli beş yüz firmasını barındıran Vanguard beş yüz gibi bir endeks fonuna oranla daha da düşük olabilir. Dördüncü endeks fonumuz V I G koduyla işlem gören Vanguard Dividend Appreciation E T F'tir. Bu endeks fonu da temettü stratejisi üzerine kuruludur ve daha önce tanıttığım V Y M adlı temettü endeks fonuna göre daha düşük bir temettü getirisi sunmasına rağmen V I G endeks fonu temettüleri yıllar içinde artan firmaları barındırmaktadır. Yani V Y M'nin amacı en yüksek temettü getirisi sunan firmaların hisselerini içinde barındırmakken V I G endeks fonunda amaç temettü getirilerini artıran ve gelecekte de artacağı düşünülen daha gelecek potansiyelli firmalara yatırım yapmaktır. V I G İçinde iki yüz kırk yedi şirketin hissesini barındırdığından dolayı diğer endeks fonlarına oranla biraz daha düşük bir risk dağılımı sunmasına rağmen yüzde bir nokta altmış üç gibi V Y M'den sonraki en iyi temettü getirisini sunmaktadır. Son olarak V I G endeks fonu son beş senede diğer endeks fonlarına kıyasla biraz daha mütevazi bir performans göstermesine rağmen fiyatı da en ucuz olan endeks fonudur. Ve özellikle uzun vade odaklı olan temettü seven yatırımcılar için oldukça başarılı bir fondur. Ben V I G endeks fonuna sahip olmama rağmen bu endeks fonunun daha uzun vade temettü artışına odaklandığım için V Y M endeks fonu gibi V I G endeks fonunu her ay satın almamaktayım. Ancak gelecekte V Y M'yi hem performans hem de temettü getirisi olarak geçebilecek bir potansiyeli olduğuna da inanıyorum. Bugünkü beşinci ve son endeks fonumuz diğer endeks fonlarından biraz daha farklı bir stratejisi olan ve V N Q koduyla işlem gören Vanguard Real Estate E T F'tir. V N Q'nun bugünkü diğer endeks fonlarından farkı bu endeks fonunun gayrimenkul yatırım ortaklığı ve bina, otel gibi gayrimenkul yatırımlarıyla para kazanan şirketleri barındırmasıdır. Yani V N Q endeks fonu diğer fonlar gibi sektörleri takip etmek yerine gayrimenkul yatırım ortaklıklarının hisselerine sahiptir. V N Q yüzde iki nokta doksan dokuz gibi diğer endeks fonlarından daha yüksek bir temettü getirisi sunmaktadır. Bunun dışında V N Q gayrimenkul gibi bir sektörün performansını takip ettiği için eğer borsada herhangi bir çöküş veya herhangi bir değer kaybı gerçekleşirse diğer hisselere oranla bundan daha az etkileneceği için size bir koruma da sunabilir. Yani hem risk dağılımı hem yüksek temettü getirisi sunması hem de yatırım çeşitliliği sunması nedeniyle V N Q kesinlikle satın almanız için düşünebileceğiniz bir endeks fonudur. Sonuç olarak ben bu saydığım endeks fonlarının hepsine yatırım yaptım ve hala da elimde tutmaktayım. Uzun vade süresince de eğer ikinci bir ev almak gibi bir yatırım planım olmazsa bu yatırımlarımı satmayı hiç düşünmüyorum. Benim yatırım stratejim her ay V F I A X veya V T S A X gibi geniş bir endeks fonu, V Y M veya V N Q gibi yüksek temettü sunan bir endeks fonu, bir tane de tekli hisse satın alma üzerine kuruludur. Bu yatırım stratejim sayesinde hem bana ödenen kar payı miktarını her ay arttırmaktayım, hem geniş bir endekse yatırım yaptığım için en iyi risk dağılımına sahip olmaktayım, hem de hisse analizi yaparak satın aldığım tekli hisseler sayesinde yüksek getirilere erişebilmekteyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza giderse lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sayede kanalı büyüterek daha büyük bir kitleye finans ve yatırımcılık gibi konularda yardımcı olabilirim. Videonun altında da yorumlarınızı ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Son olarak kurucu ortaklarından olduğum şirketimizden yurt dışında eğitim, kariyer danışmanlığı gibi profesyonel hizmetler almak istiyorsanız videonun altındaki mail adresinden de bana ve ekibime ulaşabilirsiniz. Haftaya Yeni Para'da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.